Demek Şahbaz gelip kurtardı seni. Ama Oruç Reis burada değildi. Burada olsa seni gelip kurtarırdı, emin ol.
Anlıyorum. Onun da önemli işleri var. Ama kardeşimi kurtarmak için birbirimize söz verdik. Onun yapması gereken şeyi Şahbaz'ın yapması ağrıma gidiyor.
Ya kardeşini bulduğunda bıraktığın biri gibi değilse? Ya kötü biri olmuşsa? Yine de onu bulduğuna sevinir miydin? Onun için her şeyi yapar mıydın?
Hayat. Hayat bazen sevdiklerimiz için en ummadığımız şeyleri yaptırabilir. İçimiz acısa da bu bizim suçumuz olmaz.
Bazen kaderin sırlarla örülüdür. Açsan bir sevdiğinin canı yanar. Açmasan başka bir sevdiğine haksızlık etmiş gibi olursun. Vicdanın kanar. Sen olsan ne yapardın?
Ne oluyor? Siz de kimsiniz?
Dün gece adamlarımız senin yüzünden öldü Isabel. Unita'nın intikamı peşini bırakmayacak.
Isabel yalnız değil. Ben de kanınızı dökeyim de intikamınız iki olsun.
Siz kimsiniz? Ve benim hanımda Isabel'e neden saldırırsınız?
Biz Unita'yız. Isabel'in işlediği suçlar haddini aştı. Adamlarımızı öldürdü. Cezayı hak etti. Eğer engel olmaya kalkarsan sen de Unita'yı karşına alırsın.
Isabel benim himayemde. Dün gece adamlarınızı öldüren de benim. Gerekirse Isabel'e ceza kesecek olan da benim.
Unita seni de affetmeyecek Şahbaz.
Benim korkum yok. Şimdi git söyle onlara. Benim hanımda, benim himayemdeki insanlara karşı benim kaidelerim geçer. Hadi şimdi naş naş. Sen Hızır'ın yavuklusun galiba.
Lafını bil de konuş. Kılıcımı çekmişken senin de dilini koparmayayım. Isabel, Allah'a ısmarladık.
Beni korumak için Unita'yı karşına aldın.
Sana söyledim. Ama bana itimat etmedin. Sonunda kendi gözlerinle gördün. Isabel, kardeşini yalnızca benimle bir olursan bulabilirsin. Unita ile aram açılmış olsa da ancak benim elim uzanır onlara. Orucun değil. O sana yardımcı olamaz. Dün de gördün.
Orucun önemli işleri varmış. O yüzden gelememiş.
Hiç bitmeyecek ki önemli işleri. Ama benim senden daha mühim hiçbir işim olmayacak. Hep yanında olacağım. Kardeşini kurtarmak için de son şansım bu. Ne olur iyi düşün Isabel.